ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur: İnnemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir. Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Müslümanlar kenetlenmiş bir ceset gibidirler. Konumuz değerli kardeşlerim, kardeşlik üzerinde olacak. Kardeşlerimiz de bunu bizden istediler. Allah Azze ve Celle bizleri güzel bir şeyler bu konuda anlatmayı nasip etsin. Sizin de dinleyip güzel şeyleri almanızı nasip etsin. Allah için kardeşlik mefhumu değerli kardeşlerim, maalesef çok Müslümanın, bugünkü Müslümanın şeyinde yanlış anlaşılma vardır. Allah için kardeşlik bir çay muhabbetinden ibaret değildir. Bir manfaat için yapılan arkadaşlık, kardeşlik, dostluk, ondan sonra bu manfaat bittikten sonra kardeşlik bitiyor değildir. Kardeşlik mefhumu bir ibadet olduğunu anlamamız lazım. Kardeşlik ibadettir. Allah Teala'nın ibadetlerinden bir tanesi. Niye? Çünkü sen bundan ecir kazanıyorsun. Düşünün, Resul sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? وَتَبَسُّمُكَ ف۪ي وَجْهِ أَخِيكَ sadaka diyor. Kardeşinin yüzünde bir tebessüm etmen bu bir sadakadır. Bir Müslümanı sevmek, Allah için sevmek, Allah için onunla bir araya gelmek, Allah için ondan ayrılmak büyük bir şereftir değerli kardeşlerim. Diyor ya aleyhissalatu vesselam, Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. 7 sınıf insan var. Allah Teala kıyamette onlar için bir gölge var, değil mi? Herkes ızdıraptayken, herkes çiledeyken, herkes o kıyametin arsalarındayken o 7 sınıf insan farklı. Allah Azze ve Celle kendilerine farklı bir muamele yapıyor. Bunlardan وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللّٰهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. İki tane adam Allah için birbirini sevmiş, bir araya gelmiş, Allah için de bunlar ayrılırken Allah için ayrılmış. Değerli kardeşlerim, o zaman Allah için olan kardeşlik mefhumu düzeltmemiz lazım. Nasıl? Bu bir ibadet. Allah'ın ibadetlerinden bir tane. Kardeşlik denildiğinde aklımıza genellikle aynı anadan, babadan dünyaya gelen kişiler gelmektedir. Yani insanların genel olarak mefhumda kardeş dediğimiz zaman ana aynı ana aynı babadan, yani kan kardeş. Bu soy kardeşliğinin dışında bir de aynı dine mensup olmayı ifade eden inanç, yani din kardeşliği söz konusudur. Şunu da bilmemiz lazım. Din kardeşi soy kardeşinden daha üstün olabilir. Ne zaman? Eğer ki ne din kardeşin takvası, Allah'a olan yakınlığı, iman tonun yüksek olma şeyini, öbürü ise günahkarsa, fasıksa, bilmem neyse, başka bir dindeyse üstünlük sağlıyor değerli kardeşler. İslam dininde kardeşlik bütünüyle inanç temeline dayanmaktadır. Yüce Allah Azze ve Celle az önceki zikrettiğim ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Müminler elbette ki kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Bu ayetlerden de çıkan şu. Normalde Müslümanlar arasında, İslam kardeşlik arasında kargaşa, sıkıntı, bozgunluk ve şu bu şeyler devam etmemesi lazım. Arasını bulun. Allah sizi merhamet etsin. Ve in taifetani, yani innemel mu'minune ihvetun ayeti ne zaman gelmiş? Hangi ayetlerden sonra geldi? Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma. Aralarını bulun. Ondan sonra innemel mu'minune ihve. Evet kardeşlerim, ayetten de açıkça anlaşılacağı üzere ancak iman bağı ile bir araya gelenlerdir din kardeşi olarak kabul edilmektedir. Buna göre yeryüzünün neresinde yaşıyor olursa olsunlar, hangi dili konuşuyor olurlarsa olsunlar, hangi kavme mensup veya hangi renge sahip olurlarsa olsunlar, bütün müminler kelimenin tam anlamıyla birbirlerinin din kardeşleridir. Kuşkusuz mümin gönülleri en sağlam ve köklü bir biçimde birbirine bağlayan kardeşlik bağı iman ve takva asasından kaynaklanan din bağıdır. Bizleri bağlayan, müminleri bağlayan iki şey var. İman, takva, din. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bu din kardeşliğimizi devam ettirmemizi, birbirimize karşı merhametli olmamızı ve birbirimize düşmanca yaklaşmamamızı şöyle emrediyor aleyhissalatu vesselam. Birbirinize kin tutmayınız, haset etmeyiniz, sırt dönmeyiniz ve ilginizi kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini 3 geceden fazla terk etmesi halal değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mümin öbür müminden bağ koparmaması lazım. 3 günden sonra kişi tehlikeye gidebilir. Yapmış olduğu hasanatları Allah'a çıkmayabilir. Ta birbirine barışıncaya kadar. Evet kardeşlerim. O zaman din kardeşliğin mefhumunu bilmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bugün İslam topluluğuna bir bakın. Bir ülkenin bir fertlerine bir bakın Allah için. Bırakın öbür ülkeler. Şunu da bilmemiz lazım. Din düşmanları bunun için çok çaba sarf ettiler değerli kardeşlerim. Önce hilafeti yıkıp ondan sonra ümmeti nasıl parçalayacağız, bir daha bir araya gelmesin, bir daha başına bir halife, bir İslam ülkesi kurmasın diye neler yaptılar neler. Şimdi o sınırları, hudutları çizdiler, çözdüler ve bugün bir Anadolu Müslümanı, Afrika Müslümanı bana ne ya? Ne yapılırsa yapılsın. Bir Filistinli Müslümanı ne yapılırsa yapılsın, bana ne? Bazıları bile Yahudileri öbürlere karşı tercih edebiliyor. Destekli çıkabiliyor. Neden? Çünkü diyor ki bak bunlar terördür. Böyle bir anlayış, böyle bir mefhum Müslümanların zihnine, beynine bile soktular. Dinde kardeşlik kutlu ve güçlü bir bağ olduğu kadar büyük bir sorumluluk da aynı dine mensup insanların adedince büyüyen bir sorumluluktur. Bu sorumluluğumuzun ilk adımı birbirimizi tevhid inancına zarar verecek inançlara karşı uyarmak. Dini sahih anlamaya davet hakkı sabır, Tavsiyede bulunmak. Ameli salihi teşvik ve birbirimize ibadetlerde titizlik uyarmasından vazgeçmemektir. Demek oluyor ki namaz, hac ve oruç gibi ibadetlerin yanı sıra din kardeşliği bağlarını korumak, o bağları güçlendirmek ve irtibatı sağlamak, sağlam tutmak da bu sorumluluk içinde yer alır değerli kardeşler. Müslümanlar birbirlerine nasihat etmeli. Tanasuh. Hatta sahabi öbürüne ne derdi? Gel Allah için bir saatliğine iman edelim. Selman Ebu Zer'i evinde ziyaret eder. Din kardeşini. Evinde ziyaret eder. Eşine bakar. Böyle giyimi, hali perişan bir durumda. Ne oluyor? Dedi ki Ebu Zer kardeşim, Ebu Derda yani kadınlara fazla bu dünya şeylerine meyilli değil. Bu da oturmuş. Ebu Derda gelince yemek getirdiler Selman'a. Buyur ye. Sen niye yemiyorsun? Dedi ben orucum. Vallahi dedi sen yemeden ben yemeyeceğim. Yemiş. Akşam oldu. Ebu Zer uyumaya gidecek. Uyuyacak. Ebu Derda abdest aldı. Namaza kalkacak. Git yat dedi. Gitti yattı. Bir saat sonra neyse bir daha kalktı. Bir daha yat dedi. Üçüncü kez uyardı. Yat dedi. Ondan sonra gece yarısından sonra ne zaman kıyam yapıyorsa da Selman kalkınca dedi şimdi kalk ne yaparsan yap. Bundan şu anlaşılır değerli kardeşlerim. Bazı Selman'a göre Ebu Derda'ya bir ders vermeye çalıştı. Nefsine de hakkı var, işinin de hakkı var, misafirin de hakkı var, Allah'ın da hakkı var. Bu hakları bilmen lazım. Şikayet etti. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman'ın dediğini ne yaptı? Tasdikledi. Aleyhissalatu vesselam. Her sistem gibi İslam da kendi cemiyetini belli esaslar üzerine kurmuştur değerli kardeşler. İnançta tevhidi camiyete de uhuvviyeti yani dinde kardeşliği esas almıştır. Kardeşim devlet kuracaksın. Devlet kiminlerin omuzuna kurulur? Resul sallallahu aleyhi ve sellem devletini kururken önce ne yaptı? O toplumun arasındaki şeyi sağladı. Kardeşlik bağını sağladı. Önce Medine'nin yerlileri Evs ve Hazraç arasındaki o savaşı, o sıkıntıları iptal etti.
100 yıla yakın, 100 yılı da geçen, tabii ki aralıklı, bir deve için savaşan iki büyük kabile, yüzlerce ölü gitmiş. Özellikle Resul sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden 5 yıl önce çok büyük bir felaket savaş vardı aralarında. Resul sallallahu aleyhi ve sellem buradaki uhuvveti, kardeşliği sağladı. Ondan sonra muhacirler diyarlarını, mallarını, ehlini, her şeyini, vatanlarını terk edip Medine'ye hicret ettikten sonra Ansar ile muhacirler arasında ilk kurduğu şeylerden bir tanesi camiden sonra kardeşlik bağını sağlama aldı. Yoksa nasıl o Arap Yarım Adası'ndaki olan kabilelere karşı, Kureyş'e karşı savaşabilirlerdi? Mekke'den çıkan bir muhacir, arkasında amcaoğulları var, kardeşleri var, akrabaları var. Bu kardeşlik bağı sağlam olmasaydı, bakın Ansar beyat yaparken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dediler? Biz beyazı siyaha düşman aldık. Senin beyate, yani sana beyat yaparken onları düşman aldık. Bize ne var? Dedi ki cennet var. Bakın bunu onların sözleridir. Allah kendilerinden razı olsun. Her sistem gibi İslam da kendi camiyetini belli esaslar üzerine kurmuştur. İnançta tevhidi camiyete de uhuvviyeti, yani dinde kardeşliği esas almıştır. Dolayısıyla İslam toplumu sınırları İslam imanıyla çizilmiş dinde kardeşler topluluğudur değerli kardeşlerim. Bu topluluk ve kardeşliğe imandan başka hiçbir şey, mesela ne ırk, ne renk, ne de coğrafya sınır çizebilir. Çünkü İslam'da din kardeşliğinin yegane belirleyici ön şartı La ilahe illallah'tır ve şartlarıdır. La ilahe illallah demektir. Bu kelimeyi tevhide gönülden inanan herkes Müslümandır ve öteki Müslümanların dinde kardeşidir değerli kardeşler. Ne yazık ki bugün yeryüzüne baktığımız zaman müminler olarak bize yüklenen sorumluluğu tam anlamıyla yerine getirmediğimiz ortaya çıkıyor değerli kardeşler. Kardeşlik emanetine hakkıyla riayet etmedik. Birbirimize kardeşçe muamelede bulunmadık.
Ya selef alimlerinden bir tanesi ne diyor biliyor musunuz? Yani onların devri ile bizim devrimiz milyonlar mesafesi fark var. Ne diyor biliyor musunuz? Dünyanın öbür ucunda işitiyorum ki bir ehli sünnet ölmüş. İşittiğimde diyor benim vücudumun yarısı da felç olduğunu hissediyorum. Ama bugün baktığın zaman maalesef çok büyük bir kopukluk var. Allah halimizi ıslah etsin. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkun ki size merhamet edilsin. Ayet-i kerimede iki şey dikkatimizi çekiyor değerli kardeşlerim. Bunlardan birincisi müminlerin kardeş olduğu hususu, ikincisi de kardeşler arasında dargınlık, kırgınlık meydana gelirse aralarının bulunup barıştırılmalarıdır. Evet, müminler kardeştir. Onları birleştiren iman bağıdır, inanç bağıdır. Onlar aynı kitaba, aynı Allah'a, aynı peygambere sallallahu aleyhi ve sellem inanırlar. Aynı dini kurallara bağlıdırlar. İnsanları bir arada tutan, birleştiren, kaynaştıran birçok bağ vardır. Bunların en kuvvetlisi ve en metini ve en sağlamı, bunlar hiçbir şey ölçülmeyecek, denk tutulmayacak din bağıdır. Kardeşlik bağıdır kardeşler. Buna bir misal vermek istiyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiği zaman orada iki büyük Arap kabilesi yaşıyordu. Bunlar Evs ve Hazreç kabileleri idi. Bu iki kabile cahiliye döneminde az önce zikrettiğim gibi birbirlerine son derece düşman idiler. Aralarında savaşlar çıkmış. Bu savaşlar aralıklarla 120 sene devam etmişti. Ne için biliyor musunuz? Belki bir deve için ha. Bunların en şiddetlisi Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretinden önce tam 5 yıl devam etmiş olan Buas Savaşı, Buas idi. Bu savaşta her iki kabile de büyük kayıplar vermiştir. Yahudiler bunları tahrik ediyorlar. Aralarındaki düşmanlığı kızıştırıyorlardı. Ve o Yahudilerin fiili bugünümüze kadar devam ediyor.
Bugünümüze kadar. Yahudi bunları kızıştırıyordu. Çünkü bunların birleşmesi, güçlenmesi kendi aleyhlerine olurdu. Müslümanlar güçlenirse, birlik beraberlik sağlarlarsa düşman hay hay zaafa düşer. O yüzden Yahudilerin bir planı var, bir sözleri var. Ferrik tesud. Böl, parçala ve başlarına bin. Bu durum Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edip bu iki kabilenin İslam ile müşerref olmalarına kadar devam etmiştir. Allah İslam ile bu iki kabilenin arasındaki düşmanlığı giderdi. Kalplerini birleştirdi. Hep beraber Allah'ın ipine sarıldılar. Allah'ın ipinden başka hangi bağ onları birleştirebilirdi? Hangi kuvvet onları kaynaştırabilirdi? Yüce Rabbimiz Subhanahu ve Teala Evs ve Hazreç kabileleri arasında önceden meydana gelen olaylara işaret ederek şöyle buyuruyor Subhanahu ve Teala. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ayrılıp bölünmeyin ve Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Müslüman için en büyük nimet, tabii ki nimet çok. Ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh. İstediğiniz her şeyi Allah vermiş. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetini saymaya kalkarsanız asla asla onu bitiremezsiniz. Ama Müslüman için, muhtedi için, mümin için en büyük nimet nedir değerli kardeşlerim? Dinidir. İslam'dır. Bakın Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? O güzel Müslümanlara. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ayrılıp bölünmeyin ve Allah'ın üzerindeki nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşmandınız. Allah kalplerinizi birleştirdi de onun nimetiyle kardeş oldunuz. Şimdi bizleri buraya birleştiren şey nedir? Din olmasaydı ne işimiz vardı burada? Allah'ın dini olmasaydı burada biri Malatya'dan gelmiş, öbürü İstanbul'dan gelmiş, öbürü bilmem nereden gelmiş, Adana'dan gelmiş, toplanmış. Daha da büyüğü Afrika'dan da gelebilir, Afgan'dan da gelebilir, Filistin'den de gelebilir. Neden? İşte birleştiren Bir şey var değerli kardeşlerim. O da dinimizdir. Allah kalplerinizi birleştirdi de onun nimetiyle kardeş oldunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız. Allah sizi ondan kurtardı. Allah doğru yolu bulasınız diye ayetlerini size böylece açıklıyor. Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde olmaları İslam düşmanlarını her dönemde rahatsız etmiştir. Ve hala da etmektedir. Ama Müslümanların farkında mı değil? Ona bakmak lazım. Büyük müfessir İbn Kesir, Allah rahmet etsin, bu ayetinin tefsirinde şöyle bir olay anlatır. Yahudilerden biri Evs ve Hazreç kabilesinin bir arada bulunduğu bir topluluğa rastlar. Onları birlik ve beraberlik içerisinde görünce rahatsız olur. Adamlarından birini onların yanına gönderir. Oraya varıp oturmasını daha önce aralarında yıllarca devam eden harpleri hatırlamalarını, onları kışkırtı, bir fitne, bir fesat sokmuş. Bir an cahiliye duyguları kabarır. Birbirlerine düşerler, kızarlar, silahlarını isterler. Kabilelerini yardıma çağırırlar. Harra adlı bilinen bir yere işaret ederler. Oraya çıkın derler. Denilen yerde karşılaşmak üzere sözleşirler. Durum Allah Resulüne bildirilince sallallahu aleyhi ve sellem yanlarına gelir. Onları teskin etmeye çalışarak ben aranızda iken yine mi cahiliye davası? Demek Müslümanların arasında özellikle bu kabilevi, ırk ve üstünlük meselelerde çıkan kavga ve dövüş ve şeyler cahiliyeden kalmadır. Evet kardeşlerim. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle der ve kendiler silahlarını bırakır ve bir daha sarılırlar. Allah kendilerinden razı olsun. Evet kardeşlerim. Müminlerin kalplerini uzlaştıran o Allah'tır. Eğer sen yeryüzünde bulunanların hepsini verseydin yine onların kalplerini birbirleriyle uzlaştıramazdın. Fakat Allah onların arasını uzlaştırdı. Şüphesiz ki o çok güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Subhanahu ve Teala.